Merhaba. Bugün akıllı oda termostatının montajı ile ilgili en sık karşılaşılan problemin çözümünü anlatmak istedim. Ee, çünkü bana da çok soran oluyor. Ben yıllardır kullanıyorum. Peki neden şimdi tekrar buraya takmak zorunda kaldım? Evim değişti. Taşınınca e, bu evdeki kombide yoktu. O yüzden yeniden aldım. Basitçe şöyle anlatayım. Şu an kullandığım cihaz çok eski. Yeni bir cihazınız varsa internette zaten nasıl yapıldığı var. Peki bu tarz bir cihazda böyle bir akıllı oda termostatını bağlayıp bağlayamayacağınızı nereden kestirebilirsiniz? En güzel ipucu şu. Bakın görüyorsunuz, sağ tarafta bir saat yeri var. Yani bunun saatli modeli de vardır. Saat de şöyle oluyor. Siz saatleri seçiyorsunuz. O kendi dönüyor. Sizin seçtiğiniz saatlere gelince çalışıyor. Seçtiğiniz saatlerin dışına çıkınca duruyor. Tırnaklı bir sistem. Çok basit, ilkel ama aşırı derecede kullanışlı. E peki ben niye öyle bir şey alıp yirmi liralık bir e, saat alıp takmadım? Çünkü ben e, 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 nesnelerin interneti sistemini kullanan bir cihazı tercih ettim. Yani bu Wi-Fi, e, bu bir e, e, sinyal gönderiyor. İçeride oda termostatı var. Yani salon salona koyacağım. E, onu internete bağlıyorum ayrıca. E, o internette benim cep telefonumda uygulama var. E, oturduğum yerden ya da evin dışında ya da tekrardan saat programları da kullanabilirim. Yani şu saatte açılsın, şu saatte kapansın şeklinde bir uygulama kullanabilirim. Yani gelelim en sık karşılaşılan soruna. Nereye bağlayacağız? Şimdi cihazdan cihaza fark etse de bağlayacağınız noktalar. Aslında bu işin temel bir mantığı var. Ee, kısa devre atılmış, yani bir köprü yapılmış yer bulmamız gerekiyor burada. Bu üst kapağı sökmek zorundayız. Çünkü bu, burası kontrole ait hiçbir şey bulunmaz burada. Ee, burası tamamen ısı sistemiyle ilgilidir. Kontrol tamamen şu kapağın altındadır ve devreler korunması için işte bunun gibi ya da daha farklı bir kapakla kapatılır. Çünkü aşırı miktarda sıcağa soğuğa maruz kalan elektronik devreler, yarı iletken bunlar. Çok e, direnç seviyeleri değiştiği için ve başka sorunlar çıkaracağı için koruma altına alınır. Şimdi bu bayağı e, zorlu bir aletti. Benim diğer kullandıklarım direkt montajını yaptım. Arkadaşlarım, akrabalarımkini de yaptım. Ya buradaki sıkıntı şuydu. Köprünün atıldığı yeri göremedim. Ya bir türlü bulamadım. İnternette de yoktu. Devre şeması şurada var ama çok aşınmış artık bu cihaz iki bin model. Yani yirmi yaşında. Sararmış artık, o kağıtlar bile okunmuyor. Peki nasıl bulduk? Şimdi bir köprü bulmamız gerekiyor. Köprü elektrik devresi olduğu için, yüksek akım geçtiği için bunlarda genelde sarı kablolar kullanılır. Bakın şu an devreyi size gösteriyorum ve çok kablolar da çok sıkı. Bundan daha fazla gelmiyor. Kapak da hareket etmiyor. Şu devrenin de vidalarını sökmeme rağmen bu kadar hareket edebiliyor. Şimdi Burada bir kısa devre bulmamız gerekiyor. Yani kısa devreden kastım bir kabloyu bir noktadan çıkartacaklar, diğer noktaya bağlayacaklar. Bir köprü. Şöyle bir şey bulacağız. Yani o kablo bir yere gitmeyecek ya da oraya bir yerden gelmeyecek. İki tane e, kısmı, iki tane portu birbirine bağlamış olacaklar. Şu tarafa bakıyorum. Bu tarafta yok. Bu tarafta da göremedim. Şimdi şunlar elektrik, şunlar da elektrik kablosu. Şunlar, şunlar elektrikle ilgili. Ama mesela başka bir şey göstereyim. Ha, şunlardan şöyle kablolar olmaz mesela. İnce olmayacak. Kalınlara bakacağız. Gördüğünüz gibi şu an bir tek şundan şüphelendim. O da arka tarafa gidiyor. Göremiyorum nereye gittiğini. Ve sonuçta vidalı bir kısım olması lazım. Vidası da yok. Şu an göremiyorum. Yani şansa bahta biraz da şansımı zorlayarak şu arka tarafta. Bakın şöyle göstereceğim. Görüyor musunuz? Şu sarıyı. Şu. Evet. Heh, bu. Yalnız bunu da öyle bir yerleştirmişler ki yani burada vidayı çalıştırmam mümkün değil. Ya bunu söküp şöyle bunu eğeceğim. Ee, bir kişiden de yardım alacağım gerekirse. O şekilde sökeceğim ve bağlayacağım. Yani umarım sizin cihazlarınız bu kadar zorlu değildir. Ama mantığı bu. Bakın görüyorsunuz. Bir yerden çıkacak, başka bir yere girecek. E buraya da kabloyu bağlarken onu da söyleyeyim. Biraz uzun bağlayın. E, çünkü cihazınızın, yani siz nasıl bir sistem kullanacaksınız bilmiyorum. Ama eğer bu elektriğe bağlanıyorsa ki öyle olur şey e, dijital olanlar. Yani en yakın prize bakın. Priz nerede? E, oradan ben prize kabloyu çekeceğim. Ne kadar kabloya ihtiyacım var? Ve tam milimi milimini hesaplamayın. Sonuçta bunun ucunu kesebilirsiniz. Uzun bağlayın ilk etapta bu, buradaki ucunu. Çünkü nerelerden dolanacak, nereden gidecek onu da kestiremezsiniz. E, diğer kısım zaten iki tane ucu. Şimdi o e, köprünün çıktığı yerlere bunları takacağım. Diğer uçları da benim cihazıma takacağım. Cihazın da şöyle girişleri var. Ondan sonra akıllı bunun uygulamasını yükleyeceğim cep telefonuma. Ondan sonra bu artık her cihazın kendine göre bir uygulamandan sonra kurulum aşaması var. Bunun kurulum basamaklarını izleyeceğim. Sonra cihazımı akıllı telefonumdan, tabletimden çok rahatça kullanabileceğim. Açacağım, kapatacağım, programlayacağım. Bu şekilde kullanacağım. Yani karantina günlerindeyiz. Ben de bu şekilde evde bulabildiğim her şeyi tamir ederek geçiriyorum. Umarım zamanı olanlar e, bu cihazları internetten söyleyerek evlerini gelecek kış için daha kullanışlı hale getirebilirler. Umarım faydası olmuştur. Çünkü bunu bulmakta zorlanıyor bütün tanıdıklarım. Yani en çok bu kabloyu nereye bağlayacağız? Tamam, burada bir kablo var. Bu kabloyu nereye bağlayacağız? Yani bu kabloyu bulamıyorlar. Ee, nasıl bulunduğunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olur. Hoşça kalın.